Trendyol Süper Lig'in on sekizinci haftasında Kasımpaşa ile deplasmanda sıfır ila sıfır berabere kalan Hesap nokta com Antalyaspor'da teknik direktör Sami Uğurlu, önemli bir puan aldıklarını ve ligde kalacaklarını söyledi. Recep Tayyip Erdoğan stadında oynanan karşılaşmanın ardından Uğurlu, düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Maçı iki ayrı devre olarak değerlendirmeleri gerektiğini aktaran Sami Uğurlu, hem fiziksel hem mental olarak çok aşağıda aldığımız bir takım vardı. Tabii biraz verilen arayla da alakalı. Şiddeti çok yüksek antrenmanlar yapıyoruz. Çünkü istediğimiz oyunu oynamak istiyorsak bu şiddete ulaşmamız gerekiyor. Burada zaman zaman bu zorlukları yaşayacağız. Bizim kesinlikle zamanımız yok. Ligin eğer ki başı olsaydı bunları ilk haftalarda tolere edebilirdik. Ancak ikinci yarı puan tablosundaki yerimiz belli. Burada hem gelişirken aynı zamanda puan veya puanlar almamız gerekiyor, diye konuştu. İlk yarıda doğru işler yaptıklarını anlatan kırk yedi yaşındaki teknik adam, şunları kaydetti, savunma anlamında oyunun büyük bölümünde doğru işler yaptık. İkinci yarı yapacağımız hamleler vardı. Uzun süre galip gelememe, puan alamamanın mental olarak takımı etkilediğini görüyoruz. Biraz da özgüven eksikliğini hissettiğimizi söyleyebiliriz. Ancak oyuncularım ikinci yarı daha fazla özgüvenle oynamaya çalıştılar. Bunu geliştirdikçe de istediğimiz seviyeye hem oyun olarak hem de puan olarak geleceğimizi düşünüyorum. Bizim kafamızda düşmeyle ilgili kesinlikle bir şey yok. Öyle bir korkuyla, endişeyle çalışmıyoruz. Çünkü biz iyi takımız. Eksiklerimiz var ancak o eksikliklerimizi eğer oyuncu profili olarak ya da sayısal olarak çoğaltamıyorsak o zaman oyun kalitesini, fizik gücünü, birlikteliği, beraberliği yukarı taşımamız gerekiyor. O maçlardan bir tanesini oynadık. Burada puan almak bizim için çok önemliydi. Kendi rakibimizle oynadık. Bizim umudumuz Antalyaspor'u daha yukarıda görmek, daha iyi oynarken, daha fazla mücadele ederken görmek. Sami Uğurlu, konuşmasını şu sözlerle tamamladı, transfer tahtasının açılmasını her hoca ister. Sayısal olarak olmasa da oyuncu kalitesini daha yukarıya taşımak tabii ki isteriz. Ancak transfer tahtasının açılmama ihtimaline karşı da buraya geldik. Geldiğimizde de oyuncuları tanıyorduk. Bu kadronun transfer tahtası açılmasa da ligde kalacağını düşünüyorum. Transfer tahtası açılırsa çok mutlu oluruz. Açılmazsa ben yine Antalyaspor'un kesinlikle ligde kalacağını düşünüyorum.